Bir ara bayağı gündem olmuştu İmamoğlu davasının TRT'den yayınlanması. Önce CHP gündeme getirmişti, ardından Bahçeli neden olmasın demişti. Sonra da unutma bahçesine atılmıştı. İddianame ortaya çıktıktan sonra yeniden gündeme getiriliyor bu konu. Daha çok da CHP tarafından. Davanın TRT'de yayınlanmasının CHP açısından avantajları da var, dezavantajları da. Avantajları: Canlı yayınlanıyor diye mahkeme salonunda bayağı bir şov yapılabilir. Bizim duruşmalarda itiraz ediyorum falan yoktur. Savcı konuşmaz. Bundan yararlanmak söz konusu olur. Esas konudan uzaklaşıp hamaset yapmaya imkan bulunur. Tek kale maç gibi bol bol gol atılır. Dezavantajları: rüşvet istendiğini ve alındığını söyleyen iş adamları konuştuklarında sıkıntı çıkabilir. İtirafçıların yapacağı açıklamaları bayağı bir sorun olur. Villalar konusu her açıldığında CHP'nin her şey boş, her şey yalan anlatısı zedelenir. Rakamlar konuşulduğunda ahalinin kafasının tası atabilir. Çok merak ediyorum. Acaba CHP eksilerini artılarını iyi düşünüyor mu canlı yayınlama işinin? Acaba Ekrem İmamoğlu'na sordular mı? "Aa, sen ne diyorsun bu işe" diye? Acaba Dilek Hanım canlı yayın talebinde bulunmadan önce eşinin fikrini aldı mı?